Neşe'nin Tarif adresine hoş geldiniz. Bugün sizinle birlikte meşhur uşağımızın meşhur tarhana çorbasını yapacağım. Evet, hadi bakalım başlayalım. Evet, tarhana çorbası için malzemelerimi hazırladım. Zeytinyağım yarım filcan, bir çay bardağı tarhanam, nane, tuz, sarımsağım üç diş, bir tatlı kaşığı domates salçam. Burada yazın hazırlamış olduğum domatesim. Burada yine kendim hazırlamış olduğum tavuk bulyon yaptım. Dondurucuya koyup ben bu şekilde kullanıyorum. Evet, tenceremi de ocağa koydum. Altını açıyorum ve burada da suyumu ılıttım. Kesinlikle sıcak su kullanmıyoruz. Öncelikle zeytinyağımı katıyorum. Salçam. Evet, salçamın kokusu gidene kadar bu şekilde kavuruyorum. Ve hemen arkasından domatesimi katıyorum. Bu şekilde karıştırıyorum. Evet, domatesimi de katmıştım. Şimdi nanemi katıyorum. Sarımsağım vardı, onu da ilave ediyorum. Evet, şöyle birazcık bunları karıştırıyorum. Evet, bunu kattım. Şimdi burada suyumu ılıtmıştım. Kesinlikle suyumuz sıcak olmayacak. Bu şekilde suyumu katıyorum. Ben suyumu ılıtmıştım. Evet, iki tane şu şekilde hazırlamış olduğum bulyonlar, bulyonumu katıyorum. Şimdi ocağımın altını birazcık açtım. Ee, şöyle bir çay bardağı tarhanamı yavaş yavaş hem katıp hem karıştırıyorum. Bismillah.
Sıcak yaparsak tarhanamız topak topak olur içinde. Ve sürekli karıştırıyoruz. Hiç bırakmıyoruz. Evet. Tarhanamı kattım. Sürekli karıştırıyorum. Burada bir e, çay kaşığı tuzum var. Onu da ilave ettim ve artık sürekli karıştırıyoruz. Tarhana çorbasını e, şöyle ılımaya baş ılık su katıyoruz mutlaka. Soğuk da katabilirsiniz ama sıcak olmasın, topaklanmasın çünkü tarhanamız. Ve bunu ben kaynatmıyorum. Kaynamaya başladığını fark ettiğim zaman karıştırmayı bırakıyorum ve ocağımın altını kısıyorum. Kendi o şekilde kaynıyor. Evet, kendi yöremin meşhur uşağımın tarhana çorbasını yapıyorum. Şöyle biraz uzaklaşayım. Tarhanayı da annem yapmıştı. Ee, annemin ellerine sağlık. Kışın hazır, kolay, pratik bir çorba. Hem şifa. Kaynamaya başladığı zaman altını kısacağım. Kesinlikle fokur fokur yapmadan ben kısıyorum. Sarımsağı isterseniz en son da katabilirsiniz. Ben bu şekilde önceden kattım ama sonradan da katanlar oluyor. Evet arkadaşlar, tarhanam kaynamak üzere ve ben bunu iyice kaynatmadan hemen şu an altını kısıyorum ve o şekilde kaynamasını bekliyorum. Sonra beş dakika daha tutup ocağın altını kapatıyorum. Evet, tarhana çorbamı yaptım. Bu şekilde. Evet, kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hayırlı günler. Hoşça kalın.